Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rafet. Gördüğünüz gibi Sniper Elite V2'ye başlıyorum. Demin biraz önce oynamıştım. Tekrardan başlayayım. İşte burada geçmişte tarihsel şeyler var. Yani geçmiş tarihte neler olmuş, nasıl çatışmalar olmuş onları söylüyor. Tarihi şeyler, yani tarihi eser şeyler. Geçelim.
Major General Hans von Eisenberg.
Direkt oyuna geçelim. Zaten biliyorsunuz. Önceki kanalımda da zaten Sniper Elite V2 şeyin içi ben çekmiştim. Ben gene de bu kanalımda gene oynamak istedim. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Ekstrem 13, Analik Fenerbahçe ve The Walking Dead'i yürütüyorum bir yandan. Biliyorum siz de futbol oyunlarından sıkıldınız. The Walking Dead zaten devam edecek, hiç merak etmeyin. Yani şöyle video çekerken şöyle bir adam öldüreyim, adam vurayım gibi tarzında bir oyun oynamak istedim. O da Sniper Elite V2 olsun istedim ben de. Şimdi buralar zaten tutorial. Biliyorsunuz buraları. Git lan. Mal. Hı. Heh, tamam geçtik. Eğil abi. Buralar tutorial. Yani daha çok şey, pratik. Bunu aslında ben bölüm demiyorum. Çünkü burada ne yapıp ne yapıp ne edeceğimizi gösteriyor. İşte siper al. İşte sola ilerle, sağa ilerle falan diye gördüğünüz gibi. İşte bir işte gibi mesela. Hep böyle eğitim şeyindeyiz yani. Karaman cesedi bu bir tuzağı kur. Al kurdum, mutlu musun? Al. Bir rahat bırak da rahatça bir oyunumu oynayayım lan. Mal. Manyak. Şaka diyorum tabii ki. Şimdi bu gelen kim? Müziğe bak.
Von Eisenberg was punctual and made no effort to hide his ugly face.
Von Eisenberg.
Neither did his Russian contact.
Müziğe bak amına.
Şunu vuracağız biz.
I had a clear shot. The slightest pressure on the trigger, and it was good night, Major General. Just a question of choosing my moment.
Şimdiki.
The square was well sheltered, so there was no wind to worry about. I controlled my breathing to steady my aim. And then,
Sıksana lan.
shoot.
Oba. Sen de vur abi. Ha, sen de böyle arkandan vurayım. Öl lan. Allah cezanı versin seni. Öl. Geber. Lan adama bak lan, ölmüyor ama. Ha, şimdi buradan çıkabilirsin. Lol. Ha öldü. Ha ha mal. Oo, kaç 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 kaç. Eğil. Tank geliyordu. Hayvan. Şuş aman o. Şuş. Hayvan herif. He. Geberin. Ya ne var? Hayır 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 hayır. Allah bela. Lan öl. Öl lan. Ha geber. Mal. Kim sıkıyor lan? Neyse biz gidelim abi, git. Ha buldun mu? Aferin. Gel öldüreyim seni. Tam istediğim şarkı çıktı. Üf. Çık.
<laughs> Şarkı süper ya. Tam operasyon, tam böyle aksiyon şeyi. Aa, kim sıkıyor? Şarkı süper ya. Tamam gidelim artık, yeter. Ha, devam ediyor. Ha, şuradan. Aa, oy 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 oy. Lan ne yaptın? Eğil. Hiç görmedim seni. Adam buga girmiş mal. Oo, ağzından vurdum lan. Devam edelim.
Von Eisenberg was dead.
Evet, ilk bölümü geçtik. Van Eisenberg öldü.
I was committed now. Both the Russians and Germans would know I was in play.
Ölmüştü diyor. Bazı yerler İngilizce.
4 to go.
Oyunu Türkçe oynuyorum bu arada arkadaşlar. Devam et.
Intel told me my next target was Dr.
Heh, evet. Şuradan ekipmanlarımızı ayarlayabiliyoruz.
Bertram Kratman, an expert in rocket engines.
Ben tabi Gewehr.
He was traveling across town in an armored convoy. I believed he was carrying documents that would lead me to the V2 production facility, where the other three scientists were waiting.
Şu olsun. Kara mayını.
I'd identified a point on the route where I could lay a booby trap and stop the convoy.
Mayın tuzağı. Yok. Colt evet.
Naturally, the area was defended.
Tamam. Şimdi bu bölümü de geçelim. Ondan sonra bitirelim arkadaşlar. İlk bölüm tutorial eğitim şeyi diye bitirmek istemedim. Bak, bir de şöyle gizlice öldürebiliyorsunuz. Şöyle cesedi arayalım. Oo. Sakın arkanızı dönmeyin. Ağzınızı burnunuzu kırarım. Allah kahretsin. Neyse, Allah'tan ki çok bir şey duyulmadı. Benim karşıya geçmem lazım. Şöyle.
Bu oyun nedense çok seviyorum ya. Video dışında hiç oynamadım arkadaşlar. Şu kanalı açtım açalı. Yani yeniden başladım açalı. Aman. Heh. Adam var mı? Dur lan, ben bu tarafa niye gittim ben? <laughs> He, kadrajdan çıktım. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Kamerayı şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle yapınca, şu tarafa şöyle bakınca şöyle böyle gitti. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Başka nerede ne kadar var? Adam var mı? Karşıda. Adam var ama karşıda. Bunun için ne yapacağız? Mecbur ateş açacağız. Oo, iki kişiyi vurdum arkadaşlar bakın. Oba! Bir taşta iki kuş. Oo, bir tane daha. Geliyor. Aa, hareket ediyor diyor, vuralım. Ben bunu neresinden vurdum lan böyle, adam patladı şuna. Oha. Ha, sakat bırakma dedi. Ha. Ya kim bana nereden sıkıyor Allah aşkına? Şunları da geçemiyoruz ki Sniper Elite V3'teki gibi. Ya sen mi sıkıyorsun? Sus bir ya. Aa, o sakat bırakma dedi. Şurada bir kişi var. Nereden ateş ettiğini bir görsem. Ya öl be. Çatıda bir adam arıyorum, bu sıkıyor bana ya. Dur bir. Ha, şurada. Öl bakayım.
Hadi lan. Adamın beynini dağıttım lan resmen. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey de var. Yani bu oyunu bilmeyen yoktur gerçi de. Şunları şöyle... Aa, bunlar demir. Bunlar patlamıyor demek ki. Bunlarda patlama şeyi yok. Cesetleri arayalım. Şimdilik. Oğlum ne oluyor lan? Ne geçiyor mu? Dur şunu patlatalım da kıçımızda patlatmasınlar sonra şerefsizler. Heh. Ara abi. Hı, tamam, cephane doluymuş, güzel. Hı. Oo. <gasps> Aşağı insem ne olur? Ha sen öyle dışarıya bak. Belki sevgilin falan gelir. Ne diyorum ben ya? Öl. Şu aşağıya bir bakacağım. Aşağıda adam var diye hatırlıyorum ben sanki. Bu muydu? Bu kadar mıydı? Kapılar da açılmıyor. Vay anasını ya. Neyse. Hep buradan gideceğiz. Aha yan yanalar. Vur! Yine bir taşla iki kuş. Abi. <laughs> Yakaladım mı vuracağım böyle. Oh. Öldürdüm, çok iyi. Bir tane daha var. Şöyle çatıda bir yerde vardı biliyorum. Aa şerefsiz zor. Daha bana nişan bile almamış. Vur. Oba. Güle güle. Cesetleri arayalım. Ara baba.
Cephane dolu çıkıyor. Tabii hiç mermi de harcamadık doğru dürüst. Ama harcayacağımız bölümler tabii ki gelecek. Ne oluyor lan? Bir dakika. Aman korktum ya. Hı. Tamam, laptopu şarjdan çıkarttım. Şimdi birazcık FPS düşüklüğü falan oldu. Tamam. Seni aradım mı ben? Aramamışım. Ara çabuk. Seni de aramamışım. Ara. Şu karşıda. Şimdi çatıya çıkacağız. O bombaları yerleştirdik. Dur, normal adam gibi silah alalım da ne olur ne olmaz. Bas lan bas. Heh. İyi geceler. İyi uykular. Günaydın, iyi geceler. Ne oluyor lan? Burada adam var. Evet. Öldür abi. Tamam, diğer tarafa geçeceğiz, anlaşıldı. Aa, karşıdan bizi görmüşler. Ha, şuraya çıkacağız. O no no no. Geri çık. Ha. Şimdi tank gelecek arkadaşlar. Şöyle güzel bir yere pusalım diyeceğim de. Oradaki araba... Aa, oha. Senin gibi nişancının ben. Hadi be. Bizi öğrendiler. Doğru, o karşıdaki yere de şey koymamız gerekiyordu bizim. Bir yere unuttuk. Ne oluyor be?
Çıkın abi. Şu bombayı şuraya koymayı unuttuk. Şimdi çatıya çıkacağız. Adamları üstlerine aramaya gerek yok. Zaten yeteri kadar şey var. Mermi var. Yeter yani. Bunlar yoksa sniper'ımız var yani. Geç lan. Bu adamın da adı neyse bu karakterimizin. Heh. Mermi aldık. Güzel. Çık baba çık. Çık çık çık. Şuradan gidelim. Dur lan, ne oluyor? Ha, şurada mermi var. Al. Şimdik. Çık baba sen şuraya. Ha. Yat oraya güzelce bir dinlen, nişan al. Aha geliyor. Oo geliyor geliyor geliyor. Şu tipe bak hele, şu kelin yanındakinin. Dışarıdakinin. Kapıya doğru olan. Ah güzel. Patla abi. Oba. Kaçma kaçma kaçma. Ha. Şu adamı öldürdük mü tamam. Of, böbreğini aldım onun. Ya sen kime nereden neye göre kafanı göre sıkıyorsun? Gelsene lan. Mala bak mala. Başka kim var? Aha. Oo, tank geliyor. Of üf.
Ya bir de sen çıkma başımıza Allah aşkına ya. Nerede o? Neredesiniz abi? Geber. Senin ben bir şeyini görsem. Şu arkada kırmızı şeyi var onun. Oha. Hayır hayır hayır. Hah. Tamam, bundan da kurtulduk. Oba, geçmiş olsun. Ya başlayacağım sizi sakat bırakmanızda, geberin ya. Geber. Öl lan. Ağzını. Oğlum senin ben. Geber. Ha, hiç görmedim. Hiç görmedim. Bir tek akıllı sensin sanki salak. Kaç sen kaç. Sanki ben seni görmedim. Ama aman oy. Oy, hiç göremeyeceğim seni aman. O kadar iyi bir yere saklandın ki. Sen beni oradan rahat vurabilirsin ya, ben seni göremem. Gerizekalı. Salak. Başka kim nerede var? Adamı bulamadım lan. Tamam. Şimdi çok rahat çıkabiliriz. Bu arada arkadaşlar evet onu da göstereyim. Şu ha, gerçi onları patlattık değil mi? Hı, öttürürüm vallahi. Ne var lan, ne var, ne oldu?
Tamam. Bölgeyi terk et diyor. Evet. Bu görevi de böylece bitirmiş olduk arkadaşlar. Daha bundan sonra uzun görevler olacak ileride.
Now I knew where the V2 production facility was.
Mitverk tesisi. Ha.
I was in the home stretch. All I had to do was get in, neutralize the three remaining targets, blow the whole place sky high, and head for home. Simple.
Hı. Evet arkadaşlar, bu sonraki videoda buradan devam edeceğiz. Biliyorum bu videoda iki görev yapmış olduk ama dediğim gibi iki pratik olduğu için, tutorial olduğu için evet bize sesleniyor. Bir sonraki videoda buradan devam edeceğiz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.